Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yine sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den mükemmel görüntüler gelmiş oldu. Muhteşem kareleri her zamanki gibi gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinden gelen esrarengiz görüntüler var ki yine gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Ve sizler için her gün mükemmel görüntülerle geliyoruz. Daha da hoş görüntülerin gelmesi için kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hanker çiftine özel mükemmel görüntüleri sizler için paylaşmış olacağım. Evet arkadaşlar, Hanker çifti her zamankinden daha da güzel görüntülerle ekranlarımıza gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.